Günün sonuncu olan takımı 6 puanla Ali, Ece, Almila.
Ben hiç şaşırmadım.
Düşünceleriniz.
Yani şöyle, tabii ki sonuncu olmak istemezdim ama önce ekip arkadaşlarımdan özür diliyorum. Çünkü bu konsepti değiştirmeyi ben sorumluluğunu ben almıştım. Onların hakkına girdiğim için onlardan öncelikle özür diliyorum. Ama bence biz ekip olamadık. Ben böyle düşünüyorum. Ve bu yüzden de iyi derece alamadığımızı düşünüyorum. İşime güveniyorum, makyajıma güveniyorum. Ama bir bütünlük sağlayamıyoruz ilk günden beri ve bu üçüncü günümüz. Hani sonuncu olmayı da kabullenemiyorum. Hani bugün dediğim gibi kendi hatamı kabulleniyorum ama ben diğer günler için ekip olabildiğimizi düşünmüyorum.
Hangi konuda, yani nasıl, bunu açar mısınız?
Yani şöyle, evet hani ben elimden geldiğince en iyi şekilde makyajı yapmaya çalışıyorum vesaire. Ama hani Ali'de de aynı çabayı göremiyorum açıkçası.
Ya bir şey söyleyebilir miyim Gözde Hanım? Şimdi ben konuşmayacaktım ama. Ya zaten iki bölümdür ben saça fikrimi söylediğimde zaten kabul edilmedi. Ya ıslak saçı aslında ben istememiştim. Daha farklı yukarıdan toplamayı düşünüyordum. Ama ıslak istediler. Islağa zaten karar verdik. Ya ilk zaten Bülent Ersoy saç makyajda da postiş kullanacaktık. Peruğu da halledemedik. Zaten o da hep en başta.
Peru ben getirdim daha takamadık yani.
İşte peruğu getirdik. Peruk da zaten olmadı.
Takamadın dedi modeliniz.
Ya peruktan ötürü takamadık.
Almila, sen ne diyorsun?
Ben de öyle yani, saçım her zaman farklı çıkıyor evet. Ama hep bir farklılık, farklı olma çabasındayız. Ya ve ben gerçekten hani şuraya bakıyorum yani giydiğim şeye inanarak çıkıyorum. Burada gerçekten performansla böyle güvenerek çıkıyorum, taşıdığımı düşünüyorum. Ben de keşke siyah deri tulumu giyseydim. Gerçekten daha iyi taşırdım ve daha iyi bugün puanlar alabilirdik. Çok pişmanım ben de aynı olmayayım diye farklılık aradığım için.
Ya ama bu benim suçumdu.
Önemli değil ama keşke o farklı fantastik kelimesinin sözlük anlamına bakıp da gerçekte var olmayan üzerinden ilerleseydiniz veya bunun üzerinden farklı bir şekilde yaratıcılığınızı kullansaydınız biz sizin için ne yapabiliriz?
Bir araştırdık.
Sizin kendiniz için <laughs> yapabileceğiniz en iyi şey bir toplantı ve bunun sizi daha hırslandırması, yarına daha iyi sokması.
Evet. Evet.
Daha 2 gün var ya, her şey değişir.
Artık kurtarmazsak da yani ben <laughs> boynumu büküp gideceğim buradan yani.
Kurtarır. Merak etmeyin.
Bunu yapmak istemiyorum.
Kendine
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.